Merhaba, ben Büyük Iskender. Tarihin en ünlü ve önemli komutanlarından biriyim. Makedonya Krallığı'nın kralıyım ve Pers İmparatorluğu'nu fethederek dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurmayı başardım. Hayatım boyunca birçok zafer elde ettim ve topraklarımı genişletmek için savaşlar yönettim. Genç yaşta tahta çıktığımda, kendimi bir lider olarak kanıtlamak için çeşitli zorluklarla karşılaştım. Ancak cesaretim, stratejik zekam ve liderlik becerilerim sayesinde ordumu yöneterek başarıya ulaştım. Ordularımı eğitmek ve disiplin altında tutmak için önemli reformlar gerçekleştirdim. Savaş taktikleri ve askeri teçhizat konusunda yenilikçi yaklaşımlarım sayesinde birçok zafer kazandım. Aynı zamanda kültürel alanda da büyük etkiler bıraktım. Helenistik kültürün yayılmasını teşvik ettim ve bu sayede farklı milletlerin bir arada yaşamasını sağladım. Yönetimim altında bilim, sanat ve felsefe büyük ilerlemeler kaydetti. Büyük şehirler inşa ettirdim ve bu şehirlerdeki kütüphaneler, akademiler ve tiyatrolar kültürel gelişimi destekledi. Ancak önemli bir lider olarak tanınmamın yanı sıra, insancıl bir yönetici olarak da hatırlanmak istiyorum. Esirlerin ve düşmanların haklarını korumaya özen gösterdim ve imparatorluğumun çeşitli bölgelerinde farklı kültürleri bir araya getirerek hoşgörüyü teşvik ettim. Benim hedefim, dünyayı birleştirmek ve medeniyetler arasında bir köprü kurmaktı. İnanıyorum ki, kendi dönemimde ve sonrasında bıraktığım miras sayesinde bu hedefime büyük ölçüde ulaştım. Evlilik konusunda çeşitli deneyimlere sahip oldum. Birçok farklı kültür ve geleneklerin iç içe geçtiği bir imparatorlukta yaşadığım için evliliklerimde politik ve stratejik faktörler önemli bir rol oynadı. Evliliklerim sadece politik ve stratejik amaçlar için değildi. Aynı zamanda kendime ait bir aile kurarak soyumu devam ettirmek ve varislerim olmasını sağlamak da hedeflerim arasındaydı. Ancak kısa ömürlü bir lider olarak evliliklerimden doğan çocuklarımın büyüme fırsatını bulamadan hayatımdan ayrılmam bu planları biraz sekteye uğrattı. Ölümle yüzleşmek, kendi hayatımı değerlendirmeme ve gerçek anlamda büyük bir lider olarak hatırlanmamı sağlamama yardımcı oluyor. Herkesin bir gün öleceği gerçeğiyle karşı karşıya gelmek, hayatın değerini ve anlamını daha da önemli kılar. Umarım insanlar beni cesaretim, liderlik becerilerim ve büyük başarılarımla hatırlar ve bu hatıralar gelecek kuşaklara aktarılır. Son söz olarak, ben Büyük Iskender. Ölümün kaçınılmazlığını kabul ederken, hayatım boyunca yaptıklarımın ve mirasımın insanlık için önemli bir etki bıraktığını umut ediyorum. Ölüm, bir liderin hikayesinin sona erdiği yerdir, ancak bıraktığım izler sonsuza kadar yaşayacaktır.